Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz ve muhterem müminler, Rabbimiz Teala amellerinizi ahseni kabul ile makbul eylesin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir güzel müjdesi var. Allah'ın evlerinden bir ev, İşte o evde müminler bir araya toplanırsa, Allah'ın ayetlerinden, gönderdiği Kur'an-ı Kerim'in, kitabın ayetlerinden birini tedris ve tedarüs ederlerse, yani bir ders mevzuu yapıp birisi onu anlatırsa, diğerleri de onu dinlerlerse, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti onların üzerine iner. Melekler de bu meclisi çok sevdikleri için yeryüzünde ne zaman böyle bir durum fark etseler hemen oraya inerler ve müminlerin üzerini Allah'ın rahmetini dileyerek kanatlarıyla kuşatırlar. Derler ki ya Rabbi, senin gönderdiğin kitaptan bir ayeti böylece ders mevzuu yaparak onda senin neler buyurduğunu öğrenmek isteyen bu kullarını affeyle. Bunların işlerini kolaylaştır. Bunlara merhametinle muamele eyle. O yüzden kıymetli kardeşlerim, Allah'ın adının anıldığı zikir meclisleri, Allah'ın kitabından bir ayetin ele alındığı böyle Kur'an-ı Kerim'i anlama, onun manasını hayatına intikal ettirme adına yapılan dersler, bir mümin için katılınabilecek en güzel, kulak verilebilecek en münasip, en faydalı, en verimli, en sevaplı amellerden biridir. Elhamdülillah Kur'an ayındayız. Sizlere sair zamanda da bu sohbetimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Ramazan'da burada, Ramazan dışında daha geride bir yerde oluyoruz. Bugün de sizlere okuduğumuz ayetlerden birisini inşallah sizinle müzakere edeceğiz. Ders mevzuu olarak anlatacağız. Rabbimiz Teala cümlemize tesirini lütfeylesin. Malumunuz Kur'an'ın indirildiği bir aydayız. Kur'an'ın indirildiğini böylece söyleyip geçiyoruz. Ama Kur'an'ın indirilmeye başlanması ne kadar muhteşem bir şeydir. Hatırlatmak gerekir. Yeniden ele almak gerekir. Aslında Ramazan aylardan bir ay idi. Peygamberimizin kırk yaşında olduğu zamanlarda doğumundan siz ilerleyin beş yüz yetmiş birden, yani neredeyse işte altı yüz on yılında miladi olarak o dönemlerde bir Ramazan ayı düşünün. Böyle bir Ramazan ayı idi ve gecelerden bir geceydi. İşte öyle bir ayın öyle bir gecesinde Rabbimiz Teala vahiy meleği olan emrini katından alıp da seçtiği seçkin kullarına, yani peygamberlerine ileten görevli meleklerin şahı Hazreti Cebrail'i, bir diğer ismiyle Ruhul Kudüs, Cibril-i Emin'i Mekke-i Mükerreme'nin yakınında adına Hira dedikleri bir dağın eteğindeki mağarada inzivaya çekilen, hayatı, insanları, kainatı tefekkür eden, insanların doğruluğu ve dürüstlüğü sebebiyle kendisine El-Emin vasfını verdiği Muhammedül Emin'in inzivaya çekildiği o küçücük yerde Rabbimiz Teala'nın emrini, ilk sözleri Kitab-ı Kerim'inin ilk ayetlerini indirince, o ayetlerle yeryüzüne inişi, yeryüzünü ve semayı rengiyle, her özelliğiyle değiştirdi. Resulullah Efendimiz gözünü açtığı zaman Hazreti Cebrail'in asli suretinde onu görerek ne kadar büyük bir değişimin olduğunu fark etti. Ve işte o gece, o gece bir sebeple tam bin geceden daha üstün, daha değerli, daha hayırlı bir hale dönüşü verdi.
Peygamberimiz Muhammedül Emin Hatemun Nebiyyin oldu. O gecenin içinde bulunduğu ay on bir aya sultan kılındı. İşte o gece bu bütün değişikliklerin yaşandığı gece olarak eşsiz bir gece oldu. Kadir gecesinden daha üstün bir gece yoktur. Bütün bunların hepsi hangi sebeple oldu? Kur'an'ın indirilmesiyle oldu. Onun için Rabbimizin katından gelen Kur'an, sıradan bir geceyi bin geceden üstün, bir kulu peygamberlik makamının son zinciri, son halkası ve bir geceyi de o gecenin içinde bulunduğu ayı da ayların sultanı kılıyor. Kur'an-ı Kerim böyle bir şey. Rabbimiz Teala sizlere okuduğum ayetlerde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin. Size bu Kur'an'ı müminlere bir şifa ve rahmet olarak indiriyoruz. Kur'an-ı Kerim'in müminlere bir şifa ve rahmet olduğunu buyuruyor Rabbimiz. Peki başkaları için başka bir durum mu söz konusu? Evet. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا خَسَارًا. Zalimlerin ise bu Kur'an ancak hüsranını artırır. Aklımıza şöyle bir soru geliyor. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün alemler için rahmet iken, peki Kur'an-ı Kerim ona verilen bir peygamber, Kur'an-ı Kerim de bütün alemler için rahmet değil mi? Hayır. Müminler için şifa ve rahmet, zalimler için hüsran. Kimdir bu zalimler? Eşşirku zulmun azim. Şirk en büyük zulümdür. Bu mana Kur'an-ı Kerim ayetleriyle bize bildirilir. İnne şirke le zulmun azim. Hiç şüpheniz olmasın, Allah'a ortak koşmak En büyük, en büyük zulümdür. Niçin zulümdür? Kime zulümdür? Kişinin kendisine yaptığı zulümdür. Zira sadece zulüm başkalarına yapılmaz. Kişi kendisine de yazık eder. Yapmaması gereken şeyi yapar. Bundan dolayı Hazreti Yunus aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a yalvarırken, Ya Rabbi, la ilahe illa ente subhanek. Senden başka hiçbir ilah yok. Seni tenzih ederim böyle bir şeyden. İnni kuntu minez zalimin. Doğrusu ben zalimlerden oldum. Ne yaptı ki Hazreti Yunus kendisini bir zalim kişi olarak nitelendiriyor? Yaptığı şey, Cenab-ı Hakk'ın izni olmadan görev yerini terk etti. Çok uğraştı, çabaladı, gönderildiği toplumu irşad etmek, ıslah etmek, onları İslam yoluna davet etmek için çok çabaladı ama muvaffak olamadı. Öyle göründü kendisine. Eğer bir kavim Allah'ın emrini yerine getirmez, onun yoluna icabet etmezlerse bu işin sonu azaptır. Allah'ın azabına, onun gazabına muhatap olmamak için bu azab-ı ilahi gelmeden o şehri terk etti Hazreti Yunus. Suçu neydi? Cenab-ı Hakk'ın emri ve izni olmadan görev yerini terk etti. Onun için görevini ihmalden dolayı kendisi suya atılan, balığın ağzında tutulan, bir süre sonra da sahile bırakılan bir cezaya uğramış kişi oldu. Bunun farkına vardı, Allah'tan affını diledi. Onun ben kendime zulmettim, inni kuntu minez zalimin ifadesi, yani ben kendime yazık ettim ey Rabbim. Kişi Allah'ın emrine isyan ettiği zaman kendisine yazık etmiş olur. Onun için şirk de Allah'tan başka bir varlığı da ona şerik koşmak, ortak koşmak da en büyük zulümdür diyor. Allah insanlara zulmetmez ama insanlar kendilerine zulmeder mealinde pek çok ayeti kerime vardır kıymetli kardeşlerim. Peki bu zalimler kimlerdir? Bu zalimler ya kendilerine zulmeden ya da insanlara zulmeden bütün zalimlerdir. Bu Kur'an onların ancak hüsranını artırır buyuruyor Rabbimiz Teala. Peki nasıl oluyor hocam derseniz size bir misali Hazreti Mevlana'nın bize anlattığı şekliyle anlatarak cevap veririm.
Kıymetli müminler, Hazreti Mevlana Allah'ın sevgili kullarından birisidir. O aynı zamanda İplikçi medresesinde de müderristir. Alim biridir. Ayeti bilen, hadisi bilen biridir. Zannetmeyin ilmi olmayan, aşkı olan bir Allah'ın sevgili kuludur. Hayır, müderristir kendisi. Bu zat Hazreti Mevlana diyor ki, Nisan yağmurları yağarken gökyüzünden, denizin derinliklerinden bir balık suyun yüzüne çıkar. Ağzını açar, o rahmeti ilahiyeden yağmur damlalarını kapar, ağzını kapatır, suyun derinliklerine iner. Hazreti Mevlana'nın balık dediği şey bir deniz canlısıdır ve onun adı istiridyedir. Tıpkı Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi istiridye karnındaki incileri tatlı yağmur suyu ile örer. Dolayısıyla istiridyenin karnında bir incinin yetişmesi için tatlı yağmur suyuna ihtiyacı vardır. Denizin suyundan inci olmaz. Onun için Allah ona öyle bir içgüdü, öyle bir özellik, hususiyet vermiş. O bunu biliyor, çıkıyor suyun yüzüne, efendim o yağmur damlasından istifade edip denizin derinliklerine dalıyor. O yağmur damlası onun karnında bir inci, birkaç inciye dönüşüyor. Cenab-ı Hak ona bu özelliği vermiş. İncelerseniz, okursanız, belgesellerden seyredersiniz, bunu böyle görürsünüz. Hazreti Mevlana diyor ki bir süre sonra o rahmeti ilahiye yağmur damlaları incini, incisini verir balığın karnında, inciye dönüşür. Aynı yağmur damlalarından yılanlar da ağzını açıp istifade ederler. Onlar da bu rahmeti ilahiyeden yağmur damlalarını kendileri için bir susuzluklarını giderecekleri vesile sayarlar. Ben de bizzat kendim gördüm. Yaprağın ucundan damlayan suları ağzını açıp yılan ağzına alıyordu. Sonra diyor ki Hazreti Mevlana, bu yağmur damlaları bir süre sonra yılanın ağzında en kuvvetli zehire dönüşür.
Ve şöyle diyor: İnen yağmur damlası hepsi rahmettir. Hepsi Allah'ın rahmeti. Yağmur damlalarının içinde zehir olacak, inci olacak bir özellik değil. Yağmur damlalarının hepsi mahza rahmeti ilahiyedir. Zaten ayette bildiriliyor. Size gökyüzünden rahmeti indiririz diyor. Bizatihi yağmura rahmet diyor Mevlamız. Yalnız diyor balığın karnında inci, yılanın ağzında kuvvetli bir zehir olur. Sonra insana sesleniyor Hazreti Mevlana. Ey insan! Bil ki Kur'an'ın ayetleri her birisi rahmettir, rahmeti ilahiyeden. Sen gönlünü Kur'an'a öyle bir aç ki o rahmet ayetleri gönlünde iman, ihlas, ibadet incilerine dönsün. Yılan tinetli olarak sen o rahmet damlalarına, o ayetlere kendini kapatırsan, ön yargıyla bakarsan, peşin hükümle yaklaşırsan, bu rahmeti ilahiye olmasına rağmen ayetler inkar, itiraz ve isyan zehrine dönüşür diyor. Gerçekten aziz kardeşlerim, Kur'an ayetlerini Resulullah Efendimiz okurken müşrikler diyorlardı ki, ya bizi bir ağırlık basıyor canım, kulaklarımıza ağırlık doluyor diyorlardı. Bu ayetleri Hazreti Ebu Bekir öğrenip okurken gözyaşları içinde okuyordu. Size okuduğumuz ayetler işte aynı ayetler. Hazreti Ebu Bekir'in imanını artırırdı. O müşriklerin ise isyanını. Ya bunlar eski masallara benziyor derlerdi. Çünkü o dönemde masallar getirilirdi. Binbir gece masalları ta Hindistan'dan, İran'dan onu okurlardı. Haşa Kur'an'ın ayetlerini birer masal gibi illa esatirul evvelin, evvelkilerin anlattığı masallar diyorlardı. Niye? Cenab-ı Hak Hazreti Adem'den bahsediyordu, Hazreti Nuh'tan, Hazreti İbrahim'den, ama bunlar birer masal değildi. Ayetlerin sonunda Rabbimiz şöyle buyurur hep kıssaları anlatırken.
İnne fî zâlike, hiç şüpheniz olmasın, anlattığımız bu kıssalarda la ayatin li kavmin yetefekkerûn, düşünen bir toplum için nice deliller vardır. Li kavmin yezzekkerûn, öğüt alan toplumlar için nice ibretler vardır. Li kavmin yeddebberûn, daha pek çok li ulil elbab, li kavmin yaqilûn. Hepsi aziz kardeşlerim bize bir şeyler söyler bu ayetlerin ve biz aslında bu gözle kulak verirsek Kur'an-ı Kerim bize sadece ashab-ı kiram döneminde değil, şu gün bile bize önemli bilgiler verir. Mesela bir şey anlatıp geçeyim. Ashab-ı kirama Estaizu billah. Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat ve ile's semai keyfe rufi'at ve ilel cibali keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat. Bakmaz mı insanlar Allah şu deveyi nasıl da yaratmış, şu gökyüzünü nasıl yükseltmiş, şu dağları nasıl yeryüzüne kazıklar gibi çakmış, yeryüzünü yaymış. Dağların yeryüzüne kazıklar gibi çakıldığını birkaç ayette bildiriyor Rabbimiz. Aziz kardeşlerim, ashab-ı kiram bu ayetler indiğinde semi'na ve ata'na dediler. Ama onun detayını bilmiyorlardı. Şimdiki ilim diyor ki, dağın yeryüzündeki üstündeki kütlesi kadar yerin altında da öylece çakılmış bir kazık gibi kökleri vardır diyor. Jeoloji diye bir bilim dalı bunu söylüyor. Kur'an bize o dönem olduğu gibi asırlar geçse de bu dönem bize bir şeyler söylüyor. Daha bunun gibi nice ayetler var aziz kardeşlerim. Ve dağları kazık gibi yere çakan Allah, وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللّٰهِ الَّذ۪ي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ.
Sen dağlara baktığın zaman sabit görürsün onları, donuk görürsün. Halbuki onlar hareket etmektedirler buyuruyor. Siz farkına varmıyorsunuz. Yarattığını mükemmel yaratan Allah'ın sanatıdır bu diyor. Şu anda biz yerimizde oturmuşuz, ne siz ne de ben hiçbir şey hissetmiyoruz. Ama bizim bu dünyamız bin altı yüz kilometre hızla dönüyor. Döndüğü için akşam oluyor, gece oluyor ve biz bunu hiç duymuyoruz. Dağlar da dönüyor ama onlar o kazıklar misali yeryüzüne çakılı oldukları için dünyamız titreşim yaşamıyor. Olmasaydı onlar ne olurdu biliyor musunuz? iki yüz kilometre hızla giderken tekeriniz hafif bir yalpa yapsa direksiyonunuz titriyor. Siz diyorsunuz ki bunun rot balansı bozulmuş. Gidiyorsunuz, bir kurşun çakıyor, düzeliyor. Kurşunumuz olmayacaktı dünyamızın. Ve biz kim bilir nasıl sarsıntılar yaşayacaktır. Rabbimiz bunu böyle yaratıyor. Kur'an'ında on dört asır önce bildiriyor. Biz bunu yirminci asırda öğrenebiliyoruz. İşte Kur'an bunları buyuruyor ki Rabbimiz size hikaye olsun diye anlatmıyoruz. Bir akledip, tefekkür edip bulasınız hikmetini diye anlatıyoruz. Lakin o zamanki zalimler öyleydi. Şimdiki zalimler de on dört asır önce indirildiği söylenen bir kitapla, böyle tabularla, doğmalarla bizim işimiz olmaz. Biz bilimsel davranırız, bilime önem veririz derler. Kur'an'a kulak tıkarlar. Kur'an'ın onlara verebileceği bir şey yoktur. Nasipleri yoktur Kur'an'dan. Çünkü Elif, Lam, Mim, Bakara suresinin ilk ayeti. Estaizu billah. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitap içinde hiçbir şüphe olmayan bir kitaptır. Hiçbir çelişki olmayan bir kitaptır. O zaman neyse şimdi de böyle. Huden lil muttakin. Ama bu kitap müttakiler için rehberdir. Bütün insanlar için rehberliği söz konusu değil, müttakiler. Kimdir bunlar? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ.
Önce Kur'an'ı da gönderen, kainatı da yoktan var eden, insanlar arasından peygamberlerini seçen Allah'ın varlığına, birliğine imanımız gerekiyor. Onun vaat ettiği cennete, ahiret hayatına ve bizi uyardığı cehennemine iman etmemiz gerekiyor. Görmediğimiz bir aleme, gaybe iman etmemiz gerekiyor. Sonra müttakilerin vasıfları iki tane. Onlar ki namazlarını dosdoğru kılarlar. Onlar ki kendilerine verdiklerimizden insanlara da infak ederler. Namaz ve infakı, namazı, zekatı, sadakayı bir müttaki vasfı olarak zikrediyor ve Kur'an böyle kimseler için rehberdir. Onlar Kur'an'ı dinlerken duygulanırlar. Onlar Kur'an'ı dinlerken tüyleri ürperir. Onlar Kur'an'ı dinlemekten zevk alır. Yoksa eğer bakışı kötüyse ona Kur'an bir şey vermez. Bu Kur'an bir takım kimseleri ve toplumları hidayetiyle destekler. Bir kısmı da bu Kur'an ile inkarı artar diyor sevgili Peygamberimiz. Rabbimiz Teala bizi bu ayetin farkında olarak şu mübarek Kur'an ayında Kur'an'ın manasını da düşünerek onunla hemdem olan kimselerden eylesin. Kur'an'ı bilen kişiler olarak da hiç olmazsa bir hatm-i şerif yaparak Kur'an-ı Kerim ile haşır neşir olmayı artırdığı bir güzel ay eylesin. Yapraklarına dokunduğu, kokusunu içine çektiği, gözleriyle ayetlerini takip ettiği, kulağıyla ayetlerini dinlediği bir mümin olmak son derece önemlidir. Çünkü Resulullah Efendimiz ile Hazreti Cebrail her bir Ramazan gecesinde buluşurlar. O zamana kadar indirilen ayetleri birbirlerine okurlardı. Mukabele geleneği Hazreti Peygamber ile Hazreti Cebrail'in bize ta o on dört asır öncesinden gelen muazzam bir gelenektir. Allah cümlemizi mukabele ehlinden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.